Herkese Dubai Mall'dan selamlar arkadaşlar. Şu anda elektronik malzemelerini inceleyeceğimiz videoya hepiniz hoş geldiniz. E-Max adında bir mağazaya girip ürünleri inceleyeceğiz. İnsanların en fazla merak ettiği ürünleri burada sizlerle paylaşacağım. Umarım sizin için de faydalı ve güzel bir video içeriği olmuş olur. İçeriye girelim beraber. Arkadaşlar, öncelikli olarak insanların YouTube'a vesaire her yere içerik ürettiği bir alemde olduğumuz için insanların kameralarla ilgili çok fazla bilgiye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Insta360 Go 3S modeli burada 1799 dirhem, yani 17.900. Bunlar Türkiye'de ortalama 25.000 civarı bir ücrete tekabül ediyor. DJI Action 5 Adventure Combo'nun buradaki fiyatı 1769 dirhem, yani 17.690 TL'ye denk geliyor ortalama bir fiyatla. Adventure Combo paketinin içerisinde kamera tutamaçı, işte ekstra birkaç tane daha böyle aparat vesaire veriliyor. Buraya geldiğimizde GoPro Hero 12 Black serisini görüyoruz. Bunlar zaten en son çıkan serilerden bir tanesi. 12 Black 1079 dirhem, yani 10.000 civarı sadece kamera. Bunu Türkiye'de 10.000 liraya alma ihtimali sıfır. Zaten fiyatları ekrana da ekleyeceğim arkadaşlar. 12 Black Hero'nun kombosu 1900 dirhem arkadaşlar. 1900 dirheme buradan Black Pro'nun tamamını, combo setini alabilirsiniz. 19.000 lira geliyor. Türkiye'de 36.000 lira civarında. Buraya geldiğimizde ise DJI'nin drone setleri ve benim herkese çok fazla önerdiğim DJI'nin Osmo Pocket 3'ü. Şu anda elimde tuttuğum kameranın aynısı arkadaşlar. Combo Pocket 3 olduğu için 2499 dirhem, yani 24.500 lira. Türkiye'de bunun değeri 36.000 lira. Ben bunu Japonya'dan, DJI kendi Japonya'nın markası olduğu için ortalama 19-20 bin civarını almıştım. Burada Japonya ile arasında da 2000 lira falan bir fark var ama gerçekten bunu takip ederek o DJI Osmo Pocket'ı buradan da alabilirsiniz. DJI Neo'da Türkiye'deki fiyatları, DJI Neo gerçekten önemli bir drone. Türkiye piyasasında veya dünyada çok fazla damgasını vurmuş bir drone. Burada 13.999, yani 14.000 lira geliyor. Türkiye fiyatı 18.500 lira civarı olması lazım. Burada Fly More Combo var, yani DJI Flip'in. Bu da tüm setle beraber 28.999. Türkiye'de 44.000 45.000 civarında bir fiyatlandırması var. Dubai'ye gelirseniz ister istemez vergilerden dolayı biraz daha indirimli alabildiğiniz için buradan böyle bu tarz drone vesaire kameraları almanızı öneririm. Farklı dronlar da var. Tabii ki hepsinin fiyatını Türkiye ile kıyaslamak zor. Ancak ortalama olarak Türkiye ile arasında büyük farklar olduğunu sizlere söylemek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, Dubai'ye kadar gelmişken PlayStation 5'in de fiyatlarını göstermeden gitmek olmaz dedik. Burada 2099 dirhem sadece PlayStation 5 ve tek konsoluyla beraber yani 21.000 liraya geliyor. İsterseniz ekstra kol eklediğinizde 339 dirhem, yani 3390 lira. Toplamda bir 4400'e vesaire bir ücret tekabül ediyor. Ama ben yine aynı şekilde Sony'nin kendi memleketi olduğu Japonya'dan aldığım için bunu 16.000 liraya almıştım. Burada yine 24.000 liraya geliyor. Türkiye fiyatıyla karşılaştırsak Türkiye'de PlayStation 5 çift kolla 32 bin liraya vesaire satılıyor. Hala avantajlı ama gerçekten illa buradan alınacak diye bir kaide yok. O yüzden gelirseniz yine de hani illa PlayStation 5 alacağım diyorsanız buradan PlayStation 5'i temin edebilirsiniz. Tabii şimdi vergisiz memleketlerde geldiğinizde iPhone 15, iPhone 16, iPhone 17 neyse onların fiyatları sizin için önemli biliyorum. Ben de elimde bulunduğum telefonu Japonya'dan sırf ucuz diye aldım. Dubai için de şu anda fiyatları sizler için göstermem gerekirse tax free'yi eklemediğimiz esnada şöyle göstereyim. iPhone 16'nın 128 GB'ı 3199 dirhem. Yani 31.000 32.000 TL'ye denk geliyor. 32.000 TL'ye iPhone 16'nın 128 GB'ını buradan alabilirsiniz. Ama ben diyorsunuz ki iPhone 16 ne ya, almışken iyi bir modelini alayım. iPhone 16 Plus geliyor burada devreye. iPhone 16 Plus'ın 128 GB fiyatlarını söylüyorum. Zaten altlarında GB'a göre fiyatların artışı olduğunu görüyorsunuz. 128 GB'ı 3600 dirheme denk geliyor. Yani ortalama 36.000 TL. Ama bunların açtırma parası da 45.000 civarı olduğu için yine 85-90 bin liraya gelmiş oluyor böyle bir ürün. Ondan sonra dediniz ki ya Plus ne kardeşim, ben Pro almak istiyorum. Ben kendimi iyi hissetmek istiyorum. Herhangi bir içerik üretmiyorsun. Herhangi bir şekilde telefonun kalitesinin senin için çok fazla önemi yok ama hala bunu almak mı istiyorsun? Dubai'den mi almak istiyorsun? 128 GB işine yararsa 16 Pro'nun 128 GB'ı 4000 dirhem, yani 40.000 TL'ye denk geliyor. 45.000 TL olan son vergilerden sonra Dubai'den iPhone 16 Pro almak istersen sana toplam 85.000 TL'ye gelir. Şu anda iPhone 16 Pro'nun Türkiye fiyatı 90-94 bin civarı. Hala küçük de olsa farklar oluyor. 512 GB'ı 5349 dirhem, yani 53.490, yani 53.500 liraya geliyor. Bunun Türkiye fiyatı açtırmayla beraber 100 bin liraya vesaire geldiği için zaten bunu buradan almanın bir manası kalmıyor. Eğer açtıracaksan. Ama kardeşim ben Pro falan değil ya, ben diyorsun ki ben telefonu masaya koyduğumda şöyle arkasında 3 tane büyük kamera görünsün. Herkes zannetsin ki ben telefonun Allah'ıyım, ben en iyi şeyleri kullanmak zorunda gibi hissediyorum kendimi. En düşük baştan iPhone 16 Pro Max'in 156 GB'ı 4800 dirhem, yani 48 bin lira. 45 bin lira da açtırma parası verdiğinde tam 100 bin liraya geliyor. Bunun 1 TB'ı 6599 dirhem, 66 bin civarına geliyor. 45 bin lirada bunu açtırma verdiğinde 110 bin lira tutuyor. Yani bu paralar bunlara verilmeye değer mi bilmiyorum. Ben aldım çünkü içerik üreticisiyim ve insanlara bir şeyler çektiğimde düzgün olmasını istiyorum. Bu yüzden bu fiyatları ben verdim. Ama bunu açtırmayıp kullanacaksanız 4 ay normal şekilde kullanabilirsiniz. 4 ayda elektronik simle kullandığınızda 8 ay boyunca telefonunuz kapanmadan kullanabiliyorsunuz. Ardından 8 ay sonra maalesef telefonunuz kapanıyor ve sağda solda açtırmakla uğraşıyorsunuz. Çift telefonla geziyorsunuz. Bu biraz can sıkıcı olabilir. Çok fazla bir vergilendirmeden dolayı insanlar artık yurt dışından telefon almayı tercih etmiyor.
500 lira.
Vallahi arkadaşlar böyle sokaklarda gezebileceğimiz küçük scooter tarzı şeyler var ama adamlar bunu Ferrari model yapmış yani neredeyse.
Yani fiyatı da bir çek istersen.
Fiyatını çekelim, ne kadar?
<laughs> Yani Türkiye'de Şahin alırsın.
Türkiye'de bunun fiyatına 8499 dirhem yani 85K. 85 bine güzel bir araba alır, yanlıya yanlıya gidersin.
Şahin alırsın.
Aynen öyle.
Patos alırsın.
<laughs> Sonra sanayiden çıkamazsın o Şahin'le.
Aa bak şu Ninebot şey.
Ama Ninebot bizde var işte şu. İşte Ninebot işte ne kadar bu?
Kaça?
Ninebot kaça aldık? 30 bin civarına almışız. Burada 25 bin lira Ninebot'un bizdeki modeli. Türkiye'ye göre 5 bin lira 6 bin lira ara ara oynuyor. Bence gayet yani alınabilir mi bilmiyorum ama ihtiyacınız varsa 5-6 bin lira ucuza buradan alabilirsiniz. Arkadaşlar insanların aman ezan okunuyor.
Tanrı uludur.
Burada oğlum öyle deme de. <laughs> Burada Dubai'de şöyle bir şey var.
Ne diyorum oğlum? Evet arkadaşlar.
Elektronik videosunun arasında bir genel bilgisi de sıkışsın. Ezan saatinde nerede olursanız olun ezanı duyabileceğiniz şekilde dizayn edilmiş. O yüzden Allahu Ekber, Allah'a şükürler olsun ki her yerden ezanı duyabiliyoruz.
Tanrı uludur.
Rabbime şükürler olsun. Ya sen ne aldın?
Evet arkadaşlar, ben AirPods 4 aldım. Türkiye'de fiyatı 6800 TL falan Apple'da. Teknosa'da, MediaMarkt'ta ne kadar bilmiyorum. Burada da tax free'de 5200'e denk geldi. Temiz yani.
Türkiye'de?
Türkiye'de 6800 Apple'ın kendi sitesinde.
Güzel olsun.
Yani şeyde de 6,5 falandır herhalde ya.
Ha, yine 1000-1500 lira bir karın oldu yani.
Aynen yani ihtiyacım olan bir şeydi.
Kısa günün karı yani.
Yani alışveriş startını yaptık.
1500 lira.
Bundan sonra
1500 lira bir yemek ısmarlarsın. <laughs> Arkadaşlar insanların binlerce lira akıttığı Dyson'ı şu anda sizlerle beraber Dubai'deki mağazasını bir inceleyelim dedik.
eyvallah.
Yani buraya geliyorsun, binlerce lira harcıyorsun. Bakalım Dubai'deki fiyatlarla Türkiye'deki fiyatların arasında ne gibi farklar var. Öncelikle arkadaşlar Dyson Gen 5 Detect'in Türkiye fiyatı 31.999 lira. Burada 3.499 dirhem. Yani Türkiye'de buradan daha ucuz. İtibariyle Türkiye'den herhangi bir farkı yok gibi. Hatta daha pahalıya gelen ürünler var. O yüzden Dyson'a gelip Türkiye'de dışında bir alışveriş yapmak istiyorsanız buradan Dubai'den ben önermiyorum. Çünkü ürün farklılıklarına göre tabii ki de farklı şeyler olabilir. Ama genel itibariyle Türkiye'den pahalı bazı ürünlere ayrılıyoruz. Sizlere de yararlı bir şekilde bilgi veremeyeceğiz buradan. Hatta aslında daha fazla yararlı bilgi vermiş oldum. Almayın işte Dubai'ye gelip Dyson almak için uğraşmayın. Pahalı yani. Arkadaşlar bir sonraki durağımız Sharaf DG. Burası da Türkiye'de yine bildiğimiz üzere en büyük elektronik mağazalar gibi, MediaMarkt gibi büyük bir her türlü elektroniğin bulunduğu Mağaza. Arkadaşlar şöyle bir gimbal'ın alırsanız eğer 399 dirhem yani 4000 lira. %5 tax çıktığınızda da ona göre şey olur. Bu bizi takip ediyor. Baksanıza şöyle. Eğiliyorum, o da benimle beraber eğiliyor. Kalkıyorum, benimle beraber kalkıyor. Gayet ben beğendim yani. Bu tarz ürünleri de Dubai'den gelip test edip deneyebilirsiniz. Arkadaşlar bu scooter bavul, bavulların fiyatlarını gösteriyorum size hemen. En düşük kilometre hızla gideni, yani küçükler için olanı 1599 dirhem yani 15.900. Bir büyük modeli bu olsa gerek, şöyle göstereyim. Bu da 2699 dirhem yani 26.000 lira. Bunu alıyorsun abi, çocuğu bindiriyorsun. Herhangi bir şekilde ayağına bağ olmuyor.
Anında gidiyor.
Hemen tıngır tıngır kendi başına yürüyor. Bence burada hayatımda arayıp da bulamayacağın bütün markalar burada bulunuyor değil mi?
Yani bütün mağazalar, bütün markalar var. Tam bir tüketim topluluğu, tüketim şehri, ülkesi yaratılmış.
Yani ben bu kesinlikle bu kadar fazla alışveriş çılgınlığının olduğu bir yer varsa İstanbul falandır herhalde değil mi?
İstanbul iyi.
İstanbul ama buradan iyi de bir de yani çok garip bir şekilde herkes AVM'de. Oğlum git.
Yani başka bir şey yok ya. Türkiye'de öyle, Ankara'da öyle. Çıkıyoruz AVM'ye gidiyoruz.
Tamam da yine de hani bir ne bileyim doğru ya. Hiçbir şey yok ki kanka, bir şey olmayınca <laughs> ne yapacaksın değil mi?
Bunlarda da bir şey yok işte.
Vallahi öyle.
Yarın bir safari patlar.
Ha, bir safari bir işte 200 jungle jungle
Çöl var burada. Biz de Çamdere'ye mangal yapmaya gidelim.
hop şşt, gidersen falan.
<laughs> Bizim
Evet, alışverişlerimize Jordan'dan devam edelim. Buradan birkaç tane eşya almamız gerekiyor. Oha. Arkadaşlar şöyle bir Jordan 750 dirhem. Diğer tarzda şöyle Türkiye'de olmayan modeller de 750 dirhem yani 7500 lira. Güzel duruyor ama Türkiye'de bu modeller olmadığı için bize pahalı geliyor olabilir. Türkiye'ye geldiğinde yine pahalı.
not low.
Şöyle de güzel modeller var aslında. Yani alınabilir. Panda değil mi bu?
Ama low değil.
He, şeyi. Bu ne kadarmış? En basic model. Jordan'ın en basic modeli 700 dirhem. Ama pahalı yani 7000 lira. Türkiye'de bu 4,5-5 civarı olması lazım. Arkadaşlar şu anda alışverişlerimiz devam ederken PlayStation 5 Digital serisi alıyoruz. Pasaportumuza da işliyorlar. Yanına bir tane de ekstra kol aldık. Bu kolla beraber ne kadara geldi Önder?
Galiba 2000
2000 civarı bir dirhem ödüyoruz.
birazdan hemen söyleyeceğiz.
Tam birazdan fiyat söyleyeceğiz. O kadar geldiğini söyler misin bize?
Toplam fiyatı 2048.
2048 mi? 2048 yani 20.480 TL'ye geldi.
Çek tamam mı? Kart numaramı çek.
PlayStation 5 dijital serisi alıyoruz. Şu anda Türkiye'de dijital serinin tek kolla beraber 24.500 civarı bir ücreti var. Dubai'ye gelirseniz tax free içinde fişinizi almayı unutmayın. Önder peki düştüğünde mi 20.500 yoksa onu ekstra %5'ini alacağız, doğru mu?
Yok, 25 şu an hesaplıyor.
Tax free'yi de şu anda hesaplıyoruz. Bunun fiyatını da sizlere söyleyeceğim ne kadar geri alacağımızı. Tax free'mizi aldık şu anda arkadaşlar. Ne kadar bir fiyat düşmüş?
1950 ödüyoruz.
1950 ödüyoruz. Yani 1950 yani 19.950.
97 ya 100 lira gitti işte ya.
Tam 20.000 liraya bir tane PlayStation 5 dijital serisini satın aldık arkadaşlar. Şu anda Dubai'den. Bunu verdiğimizde gidip geri 100 dirhem geri alacağız.
19.950.
Yani 1000 liramızı almış olacağız. 19.900 liraya gelmiş oldu.
Vesaire bir şey var mı?
Sırf sen istiyorsun diye Özgür abi. Dubai'de AVM gezdik, her yeri gezdik. Gittik bir tane PlayStation 5 aldık. Sana da buradan selam olsun.
Thank you. Thank you.
Arkadaşlar yavaş yavaş videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu alt taraftan like'a basmayı, abone olmayı ve kanalımın zil bildirimlerini açarak beni takip etmeyi unutmayın. Dünya turumun Dubai ayağından herkese selamlar. Diğer videolarımı takip etmek için sağ yukarıdan gelen linke tıklayarak beni takip edebilir. Instagram İbrahim Enes Yurtoglu, altta link çıktı. Ona da tıklayarak Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz ve destek olabilirsiniz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bunları yapın arkadaşlar. Herkese Dubai Mall'dan alışveriş videosundan see you.